Merhaba, bugün sizlere yüz gençleştirmede kullandığımız dolgu uygulamalarından bahsedeceğim. Yaşla birlikte yüzümüzde bazı deformasyonlar meydana gelir. Yanak bölgesinde sarkma, elmacık kemiği çevresinde volüm kaybı, gözyaşı oluğunda çöküntü, burun kenarı çizgilerinde belirginleşme ya da kaş ünitesinde düşme oluşabilir. Bunların restorasyonu için uygun hastalarda dolgu enjeksiyonlarından yararlanmaktayız. Dolgu uygulamaları öncesinde detaylı bir yüz muayenesiyle ihtiyacı olan bölgeler belirlenir. Kullanılacak dolgunun ülkemizde ve dünyada sağlık ürünlerini denetleyen kurumlar tarafından onaylı olması çok önemlidir. Kullanılacak dolgu miktarı kişinin ihtiyacına göre ve uygulanan bölgelere göre değişebilmektedir. Dolgu uygulamaları klinik şartlarında ayaktan yapılan kısa süreli enjeksiyonlardır. Uygulama sonrasında özel bir bakıma ihtiyaç yoktur. Ancak ödemi engellemek için hafif bir soğuk uygulama yapılabilir. Yine ilk haftalarda e, kibarca masaj yapılabilir. Ancak baskılı masajlar önermemekteyiz. Yine hamam, sauna, sıcak duş gibi aktivitelerden uzak durmak gerekir. Dolgu uygulamaları sonrası ortalama iki hafta içerisinde bir kontrol yaparız. Bu kontrolde gerekirse uygulama bölgelerine e, minik rötuşlar yapılabilir ve hasta izleme alınır.